Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Giga nasıl evcilleştirir onu gösteriyorum. Şimdi Rex'inki gibi ama biraz büyük olacak. Tabii. Şöyle biraz daha açıklık olacak. Sığmaz yoksa. Böyle koyduk arkadaşlar. Şimdi ise ortaya tekrar bir tuzak. Ayı tuzağı. <coughs> Şimdi gidip Giga'yı çağıralım. Giga geldi. Buraya girmesini bekliyoruz şimdi. Biraz sakat da giremiyor. Ona sinirleniyorum işte. İşte geri zekalı. Oğlum gel lan. Aha. Oldu arkadaşlar. Şöyle kapattık mı bitmiştir işimiz. Önceki video gibi aynı şeyi yapmak. Bunları kıramıyor arkadaşlar, merak etmeyin. Bu bayılınca size geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evcilleştirdim. İçine çiğ lezzetli et veya narkotik koyabilirsiniz. Çiğ lezzetli etle çok çabuk oluyor. Narkotikle de uyuşukluğu fazlalaşıyor. Gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi bunları kırabilirsiniz. Şimdi giga yeri yapıp geliyorum. Arkadaşlar giga yeri yaptım. Şimdi takıyorum. Gördüğünüz gibi giga. Saldıralım. Nasıl diye görün size. Koşalım. Çok güçlü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı. Abone olun lütfen. Lütfen.